Beni özledin mi canım? İrem Hanım, söz veriyorum kirayı ödeyeceğim en kısa zamanda. Aptal çocuk sana tepki getirdi. Ya dalga geçmeyin lütfen benimle. Aptal çocuk sana tepki getirdi. Ya dalga geçmeyin lütfen benimle. Geçen sefer senden 5 lira almıştım. Karşılığında sana bu evi vermek istiyorum. Nasıl yani? 5 lira karşılığında bu evi bana mı veriyorsunuz? Evet. Yani başka evlerim de var istersen. 5000 bin liraya müthiş bir villam var. Ama dediğim gibi eğer bu evi alırsan yanında ev sahibi senin olur. Seçimini 5 lirayı da alın. Ben bu evi istemiyorum. Bugün çok yoruldum. Dinlenmem lazım. Ulan! Nasıl kazanıyorum ben bu adamın kalbini ya? Bu kadarını versen. Bunların hepsi senin mi? Şimdi ulusal zenginler listesini açıklıyoruz. Şu anda birinci sırada olan milyarderin toplam varlığı yaklaşık 48 bin TL. İkinci sıra 33 bin TL. Üçüncü sıradaki Meğer melek dileğim duymuş. <laughs> Bu bir yadıyız. gerçekten zengin oldum. Hayır, aslında ben zengin olmadım. İnsanların vardıkları ve fiyatlar düşmüş. Benimki aynı kalmış. Gerçekten zengin olduk Allah! Bittiniz oğlum siz.